Hepinize merhaba arkadaşlar.
Cover me!
Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile'de arena modunu oynuyoruz arkadaşlar.
Team match, let's go.
Demiştim dört tane silahla birden oynayacağım bir video gelecek demiştim ve o video geliyor arkadaşlar şimdi. Uzun bir video olacak ama bunu çekmem, çekmem gerekiyordu arkadaşlar ve bunu da öldürmem yani benim boynumun borcu.
First point for the red team! Reloading! Dead!
Biri gidiyor, öteki geliyor. Bizim bir numarada temizleyemiyor ben öldürene kadar, ölene kadar. Ben ölüyorum, ondan sonra adamı öldürüyor. Ben öldükten sonra kıymeti yok. Ne kastı lan?
No mercy!
Sen iyi alırsın ama ben senden daha iyiyim alırım oğlum.
Cover me!
M yirmi dört. Headshot body shot yedin. Oradan ölmüyorsun. Benim kilimi yediyorsun. Sen neye atıyorsun lan yere?
Nice shot! Reloading!
O senin kafanı alacağım.
Cover me!
Aha.
No mercy! Reloading!
Lan oğlum bir dur ya. Şunu yan yana ya, ya, yanına yavaş yavaş yaklaşıyorum ama ben bunu bombaya oturtturum şimdi bak. Oturttu. Lan ne oluyor? Ne oluyor ya? Bomba atıyor. Yamulttu ekranımı ya. Ya oradaysan yani sen de. Hı.
The red team is in the lead.
Yok.
Dead! Cover me!
Dur dur dur, sıkma, şunu bir kapatayım.
Reloading! Clear! Cover me!
Öldüremezsin.
Enemy down! Reloading!
Ya oğlum sen de maşallah hep oradan öldürüyorsun ha beni. Şu ortada ne var merak ediyorum.
Cover me!
Çatı çatı tarıyorum tabi şeyi, tren vagonu mu ne? Çıkarmıyor. M dördü iyi yedi ama. Beni öldüremezsin ve öldürdüğü zaman da yemek zorundasın benim bir kere. En azından. Bu maçı yenilmememiz lazım.
Reloading! Cover me! Clear! Reloading!
sekiz leş mi? What? Benim sekiz leşim olamaz.
Be careful. You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ya geri zekalı, sen o adama nasıl ölüyorsun? Yok oğlum, alırız lan, alırız. Niye alamayalım?
Red team victory.
Çok güzel aldık ya. Maşallahımız var yani. Üf, bu maç kötüydü ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki maçlara bakalım. Görüşürüz.
Team match, let's go.
Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. İlk maç biraz kötü geçti ama bu maçlarda iyi olacağını düş-, iyi olacağını düşünüyorum.
Cover me!
Ya atma şu bombayı işte. Niye atıyorum? Ben sana bomba atıyorum mu? Artık atıyorum. Çünkü sen bana attın, ben de sana atarım.
First point for the red team! Reloading! Target down!
Teşkilat mısınız oğlum sizden?
Cover me!
Durun bir.
Reloading!
An. Korktum lan, korktum.
No mercy!
Korktum lan, o M de çıkıyor.
Cover me!
Sen öldün ya, yüz on dört yüz yedi maşallah var yani. Ya oğlum.
Beyefendiciğim neredesiniz diyorum. Sen headshot body shot dedim, A V M'ne başlattırma şimdi ha. Ya abicim bir durur musun? Ben sinir oldum buraya.
Reloading!
Öldürüyor maşallah.
Killing spree for the blue team! Target down! Cover me!
Ha, alırsın o kileyi.
Expired! Reloading!
Şu an sen de öldürdün kanka. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Gel gel. Gel öyle ayağıma. Öl.
The blue team is in the lead.
Ya hayır, seni başkası öldüremez. Seni başkası öldüremez. Abi bu, bu silahların hepsi nerf mi yiyor ya? O da yere yat abi. Aa ne güzel be.
No mercy!
Ya ne oldu, böyle oluyor değil mi?
Reloading!
Böyle babam da yapıyor ama biz yapmıyoruz işte. Böyle babam da yapıyor.
Target down! Cover me!
Öyle babam da yapıyor.
Dead! Expired!
O bu adamda vallahi bir şeylik var, hile herhalde bu. Yat, yat lan, ben de yatıyorum ha. Ölmüş anasını. <laughs>
Reloading!
Yatana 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 yatarak karşılık vereceğiz. Bundan sonra öyle oluyor yani. Öteki türlü anlamıyorlar abi.
Cover me!
Yatana yatarak, ayakta olana normal.
Reloading! Killing spree for the blue team!
Great! You're about to win.
Ben niye öldüremiyorum onu merak ediyorum zaten.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ve benim pingim yok bak, yüz yirmi sekiz yüz yirmi dört takılma orada.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bu mini sıkıyor.
Blue team victory.
Killing spree for the blue team!
Kazandık Allah'a şükür. Ne on dokuz leşi var maçlara. Neyse arkadaşlar, bir sonraki maç görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Team match, let's go.
Üçüncü maçtan selamlar.
The blue team has scored for the first time!
O da. Ö. Abicim siz niye ölmüyorsunuz ya?
Reloading! Kill! Cover me! Dead!
Benim gibi yapamazsın oğlum sen. A V M'yi alıyorum ve yerime geçip ağzına vurmak istiyorum.
Target down! Kill! Killing spree for the blue team!
Sen ben misin lan? Hadi be.
Target down!
Ulan var ya, beş merminin dördünü tutturdum. Şunda no scope'muş ya.
Reloading!
yirmi sekiz mermi. Seni de aldım on beş mermi.
Expired! Target down!
Hadi be, senin sıfır mermi. Aa, <laughs> sıfır mermi. Oy, iyi oynadım ama ha. A V M'nin beşini dördünü tutturdum. O bir tanesi de ucundan kaçtı. Ucundan böyle elimden kaydı gitti.
The blue team is in the lead.
Yakına gelme. Kasıyor. Pingim de var zaten. Ondan kasıyor. Ya oğlum çık işte oradan. yüz dokuz vurdum. Kayarak P on sekiz C ile çok güzel öldürdüm beni kardeşim. Yani tebrik ederim. Ağzına tükürüyorum.
Killing spree for the blue team! Nice shot!
Ne oldu, tuttun mu? Ben sana tut dedim, tutmuşsun.
Lan ne ara doğdun doğdun ya? Ne ara doğdun? Ne ara? Doğma hilesi mi açtı acaba bu? O beyni aldırttırma bana, insan gibi oynayayım.
Cover me! Dead!
Ben ne dedim sana, beynini aldırttırma demedim mi?
Reloading!
Sen illa diyorsun ki abi al. Ben de yani kıramıyorum şimdi çocukları, ne yapayım? Oradan bak yazık bana bakıyor.
No mercy! Cover me!
Bu da böyle kabak gibi duruyor. Uzi'ye yakından alırsın tabi. Uzi'yi de yakından alırsın. Ama uzaktan gel de ağzına bir kere vurayım.
The blue team is unstoppable! Reloading! Target down! Cover me!
Çok güzel aldım ama şimdi bak. Beyni şadı kodum. Bekliyorum. Eğim koyak mı ya? Koymayak bence. Rush, rush, rush. Benim hareketine ha. Aha A V M.
Killing spree for the blue team!
Hadi be.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
Lan yapma ya, yapma ya. Niye yatıyorsun sen, gıcık mısın diyeceğim şimdi. Niye yatıyor ya değnek? Hadi be. Çok bomba çok gitmiş yani şimdi ne yapalım oğlum. Oğlum bu maç her türlü bizde de.
Reloading! Dead!
Dur dur dur. Dur dur dur. Ha tamam dur lan. Sıkma. Aa, sıkma, kayarak geliyor ya. Bak oğlum bak, kayıp durma. Şunu tut, adamın asabını bozma.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Göstersene lan. Of of. You fuck it.
Blue team victory.
<laughs> Öf, bombayı yedi de sıkıyor lan, ne sıkıyor lan? Bombayı yedi. Benim de on beş kilim var şimdi, sen niye artistik yapıyorsun orada? Ama asisti dokuz. Benim kaç? yedi. Ulan var ya asistten alıyor bak. Ha benim on dört mü? Yok hadi lan, benim nasıl on dört oluyor?
Allah Allah. Ben bu son video kaydından bir daha izleyeyim bakayım, o adamı ben öldürmedim mi lan? Bak ben öldürmediysem senin ha. Neyse bir bakayım, neyse ben video kaydında bakarım ona. Evet, bir sonraki maçta görüşürüz. Scarlet dört X oynayacağım.
Team match, let's go.
Evet arkadaşlar, Scarlet dört X Scar yani. Atma bak o bombanı ha.
The blue team has scored for the first time.
İyi bir sprey atacağını düşünüyorum şöyle.
Clear! Cover me! Target down!
Of! Kaç tane aldın lan? Ha, ikis-, ikisini almışım. Lan var ya bak. Üçüne karşı tek oynuyorum, ikisini alıyorum. Ölme lan. Lan hadi öldürdü bak yine.
Reloading!
Yoksa yine bana av oluyordun ha. Ne oldu lan?
Expired! Cover me!
Dur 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 dur. Hadi be. Ama benim de canım az şimdi, sen de horror'da sıkıyorum, ben dört x sprey atmaya çalışıyorum. Gerçi atıyorum da.
Kill!
Şu anda ikiniz ölüyorsunuz yani, siz oyunu bırakın. Bizim bunlar ne yapıyor ya? Bak oğlum adam gibi oynuyor şu oyunu ha. Yani ben bir kişiyim. Dört kişiye karşı oynayamam yani. İkiyi alırım da üçü, üç ve dörtte bayağı zorlanırım. Sen dur orada bak. Bana şey yaptırttırma. Yırtık dondan çıkar gibi çıktım orayı. Lan korktum, ne kayarak geliyor öyle.
The red team in the lead.
Öldün ama sen. Zıplayarak beni nasıl öldürebiliyorsun ya? Bana bir söylesene, ben de yapayım. Ben de yani yapmak istiyorum. O yeteneği ben de kazanmak istiyorum. Zıplayarak beni nasıl öldürebiliyorsun?
Expired! Cover me!
Tövbe yarabbim. Bir de başka yere bakıyor ha. Dur. Ne sıkıyorsun?
Reloading!
Allah. Hangi bir... <laughs> Ya oğlum bak. dört dört beş. Maşallah maşallah maşallah.
Ya abi öldüremezsin ya. Ben de bir yatayım. Ne lan yat yat oğlum, yatmadan olur mu?
Cover me!
Aynı anda mı çektik lan bombayı?
Killing spree for the red team!
Üç yerden. Üç. Evet. Bak bu maçı ya abi yenildik. Bunu da yenildik. Of tövbe yarabbim ya sabır. Lan niye sıkıyorsunuz? Ne sıkıyorsunuz ya? Ne sıkıyorsun ya?
Be careful! You're losing the game.
Öteki nasıl ölebiliyor şimdi?
Blue team doesn't have a lot of time left.
Bana bir söyle bakayım bak. Bana bir söyle, bana söyle, bana. Sen nasıl oluyor da o adamı ölebiliyorsun? Benim canım az, senin canın az olamaz.
Reloading!
Bak baba buradan dolaşsa çakar.
Cover me!
Yani çok zor yani. Bizim takımda böyle üç tane mal olunca, mal olunca bizim takımda üç
Reloading!
Red team victory!
tane mal olunca ölünür. Ölünmez mi yani? dokuz kill evet. Evet. Çok güzel. Maşallah. Maşallah. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.